Şunu asla unutmayalım arkadaşlar. Önemli bir nokta. Enzimler reaksiyonları başlatmaz. Birçok soru bankasında karşınıza bu tarz bir soru çıkacak. Lütfen dikkat edin. Enzimler reaksiyonları başlatmaz. Sadece ne yaparlar? Gerekli reaksiyonu hızlandırırlar, süreyi kısaltırlar. Ee, bunun haricinde birazcık da A Y T kısmı için bahsedelim. Ee, kanla ilgili arkadaşlar sorular geliyor. Kanda sindirim enzimi asla ve asla bulunmaz. Kanda plazma kısmında sindirim enzimi bulunmaz. Peki re- reaksiyonlar sürekli gerçekleşiyor mu? Yani şu reaksiyon hiç durmadan devamlı e, gerçekleşir mi? Sürekli gerçekleşir mi? Gerçekleşmez. Bizim hücrelerimiz cimridir. İhtiyacı olan kadar ürünü üretir, daha sonra tepkimeyi durdurur. Bu durdurmaya biz inhibisyon demiştik. İki çeşit inhibisyon vardır. Bunlar yarışmalı ve yarışmasız. Bazı kaynaklar diğer isimlerini sormuşlar. Ee, o kaynaklar içinde diğer isimlerini yazalım biz. Yarışmalı inhibisyon için kompentatif inhibisyon, yarışmasız için de non-kompentatif inhibisyon. ÖSYM size arkadaşlar kompentatif, non-kompentatif diye sormaz. Sorarsa yarışmalı veya yarışmasız diye sorar. Peki nedir bu yarışmalı ve yarışmasız? İlk önce yarışmalıdan bahsedelim. Yarışmalı inhibisyon için şunu diyeceğiz. Oluşan son ürün substrat ile aktif bölgeye bağlanmak için yarışır. Şuradaki reaksiyonumuz için bizim son ürünümüz neydi? D maddesi. Enzim biri şöyle çizersek. Reaksiyonumuzdaki enzim bir. Enzim bire bağlanan maddemiz neydi arkadaşlar bizim? Şöyle şunu da çizelim. A maddesi. Oluşan son ürünümüz şöyle olsun. D maddesi. Enzim birin substratı yani A maddesi ile D maddesi aktif bölgeye bağlanmak için yarışıyorlar. Ve D maddesi gelip aktif bölgeye bağlandığında D diye gösterelim. Tepkime durur. Çünkü D maddesi enzim bire bağlandığı için A maddesi bağlanamaz. A maddesi bağlanamadığı için de reaksiyon gerçekleşemez. Yarışmalı inhibisyonda dikkat etmeniz gereken nokta. Aktif bölgede şekil değişikliği var mı? Yok. Yarışmalı inhibisyon için önemli noktamız aktif bölgede şekil değişikliği yoktur. Bizim için önemli. Gelelim yarışmasız inhibisyona. Yani non-kompetitif inhibisyon. Burada arkadaşlar önemli olan nokta son ürün veya inhibitör, yani durdurucu madde. Son ürün aktif bölge dışında bir yere bağlanır. Yine şeklimizi çizersek Yine bizim enzim bir, enzim birin substratı olan A maddesi ve son ürünümüz D maddesi. D maddesi yani son ürün aktif bölgenin dışındaki başka bir bölgeye bağlanıyor. Bağlanma sonucunda enzim şu şekli alıyor arkadaşlar. Bakıldığında herhangi bir yarış yok. Önemli olan nokta nedir? Son ürün bağlandığı zaman aktif bölgede ne meydana geldi? Şekil değişikliği meydana geldi. Şekil değişikliği olduğu için de A maddesi enzime bağlanamaz. Yarışmasız inhibisyonun en önemli özelliği aktif bölgede şekil değişikliği meydana gelir. Yarışmalı inhibisyonda aktif bölge için substrat ve son ürün yarışır, şekil değişikliği meydana gelmez. Yarışmasız da son ürün aktif bölge dışında bir yere bağlanır, aktif bölgede şekil değişikliği olur ve substrat enzime bağlanamaz. Bu yazdığımız reaksiyonlar geri dönüşümlüdür. Yani hücrenin son ürüne ihtiyacı varsa şuradaki ürün ayrılarak enzim yani reaksiyon devam eder. Gelelim Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörleri. Enzimlerin çalışmasını etki eden en önemli faktörler, e, faktörlerden biri sıcaklıktır. Çünkü her enzimin çalışabileceği bir optimum sıcaklık değeri vardır. Optimum kelimesi ne demek arkadaşlar? Optimum çalışabileceği, en verimli çalışabileceği aralık demektir. Örneğin insan vücudundaki enzimlerin çoğu ne, e, hangi sıcaklıkta çalışır? otuz altı buçuk otuz yedi santigrat derecede optimum çalışırlar. Şurası optimum noktamız. Optimum sıcaklığın üzerine çıkıldıkça ne meydana geliyordu? Denatürasyon. Yani enzimlerin üç boyutlu yapısı bozuluyordu. Optimum sıcaklığın altına inildikçe inhibisyon, durdurma meydana geliyordu. Ben sıcaklığı sıfır dereceye düşürüp tekrar otuz altı buçuk dereceye çıkardığım zaman enzimler çalışır mı? Çalışır. Sıcaklığı kırk beş dereceye çıkardım. Tekrar otuz altı buçuk dereceye düşürdüm. Enzimler çalışır mı? Çalışmaz. Özellikle küçük yaşlarda, bebek yaşlarda havale geçiren insanlarda biliyorsunuz bazı hasarlar meydana gelebiliyor. Havalenin temel mantığı nedir? kırk derece ve üzerine vücut sıcaklığımız çıktığında yavaş yavaş özellikle vücudun beyin veya farklı organlarında enzimlerin yapısı bozulur. Bozulduğu için de kalıcı hasarlar meydana gelebilir. Etki eden faktörlerden en önemlilerinden biri sıcaklık. Diğer faktörümüz pH. Ne demiştik? Her enzimin çalışabileceği, hatta çalışacağı optimum pH aralığı vardır. pH için önemli nokta neydi? İster pH'ın üzerine çıkın, yani ortamı bazlaştırın. İster pH'ın altına inin, yani asitleştirin. Her türlü enzimler ne oluyor arkadaşlar? Denatüre olurlar. Yapısı bozulur. Örneğin buna, buna, buna yönelik nasıl bir soru çıkabilir?
Sorumuz şu. İnsan vücudundaki insan vücudunda bulunan bazı sindirim enzimlerinin çalıştığı pH aralığı verilmiştir. Şurası pH. Buna göre öncüllerimiz var. Öncüllerimizi yazalım. X enzimi ester bağlarını koparır. Z enzimi sonucunda, yani Z enziminin faaliyeti sonucu diyelim, minimum iki, maksimum dört çeşit monomer oluşabilir. Y enzimi sindirim sisteminde iki farklı organda üretilebilir. X enzimi asidik pH'ta çalışır. Verilen ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur şeklinde bir soru çıkarsa şayet. Yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? İlk önce bize pH aralıklarını vermiş. Neydi? Asit, nötr ve baz. Çünkü bizim pH skalamız sıfır on dört arasında bulunmaktaydı. O zaman X enzimi asidik pH'ta, Y enzimi nötr pH'ta, Z enzimi ise e, bazik pH'ta çalışıyor. Bizim vücudumuzda asidik pH'e sahip olan organımız neresidir? Mide. O zaman X ile gösterilen enzim midede çalışır. Nötr pH'e sahip olan ağız bölgemiz, Y enzimi ağızda bulunur.
Bazik pH'e sahip de ince bağırsaktır. Midede neyin sindirimi başlar arkadaşlar? Protein sindirimi başlar. Ağızda karbonhidratların sindirimi, ince bağırsakta protein, karbonhidrat sindirimi biter. Aynı zamanda yağların sindirimi başlar ve, ve biter. Buna göre baktığımızda X enzimi ester bağlarını koparır. X enzimi ne yapıyordu? Protein yani peptit bağlarını koparıyordu. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülümüze baktığımızda Z enzimi faaliyeti sonucu minimum iki, maksimum dört çeşit monomer oluşabilir. Z enzimi bizim yağların sindiriminden sorumluydu. O zaman nötral yağlarda minimum iki, maksimum dört çeşit monomer oluşabiliyor muydu? Oluşabiliyordu. O yüzden ikinci öncülümüz doğru. Y enzimi sindirim sisteminde iki farklı organda üretilebilir. Y enzimi neydi arkadaşlar? Ağız. Ağızda bir amilaz enzimi vardı. Amilaz enzimi aynı zamanda ince bağırsak kısmında da karşımıza çıkıyordu. Yani iki farklı organda üretilebiliyor muydu? Evet, üretilebilir. X enzimi asidik pH'ta çalışır. Evet, sorunun başında zaten X enziminin asidik pH'ta çalıştığını bulmuştuk. Bize doğruyu sorduğu için de cevap iki, üç ve dört. Yani pH ile ilgili sorular arkadaşlar. Basit bir grafik sorusu gelebileceği gibi üç farklı pH aralığı verilip buna yönelik sorular sorulabilir. Enzimlerin çalışmasını etki eden faktörler sıcaklık dedik, pH dedik. Gelelim üçüncü faktörümüz enzim miktarı. Arkadaşlar, enzim miktarı arttıkça tepkime hızımız artar. Enzim miktarı arttıkça tepkime hızı artar. Dördüncü faktörümüz substrat miktarı. Substrat miktarı arttıkça tepkime hızı artar, daha sonra sabitlenir. Şu bölgede sabitlenmesinin temel sebebi şudur. Enzim miktarımız sınırlıdır. Sabit olduğu için belli bir süre artacak. Daha sonra enzimler tam kapasitede çalıştığı için tepkimemiz sabitlenecek.
Sınırlı enzimin olduğu substrat miktarının sürekli arttırıldığı ortamda tepkime hızı artar, sonra sabitlenir. Sabitlenmesinin de temel sebebi ne, ne demiştik? Enzim miktarının sınırlı olması. Beşinci faktörümüz substrat yüzeyi. Substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızımız artar, yine sabitlenir. Unutmayın arkadaşlar, enzimler substratlara dış yüzeyinden etki ederler. Bu yüzden substrat yüzeyi ne kadar artarsa enzim faaliyeti de o kadar artar, artar, daha sonra sabitlenir. Altıncı öncülümüz için ne diyelim? Aktivatör ve inhibitör maddeler. Aktivatör madde enzim çalışmasını hızlandıran maddelerdir. Ortama aktivatör ilave ederseniz tepkime hızımız, şöyle hep şurada tepkime hızı yazalım, artar. Ortama inhibitör madde ilave ederseniz tepkime hızımız azalır. Şuralar hep tepkime hızı.